yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Çarşamba, cumartesi ve pazar günleri kanalımızda ücretsiz olarak tahminlerimizi sunuyorduk. Bugün için Adana programında inandığımız bir banko ve bir de alternatif bankomuz olduğu için sizlere de önermek istedik. iki ve dördüncü koşularla ilgili bankomuzu ve alternatif bankomuzu yorumlayacağız. Tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderilmiştir. İkinci koşuda altı numaralı Approve One Alternatif banko olarak yazılabilir. Çok etkili bir düzlük sprinti var. Normalde doğuda kaçarak kazandığı yarışlar var fakat iki giderek de uzun sprinti ile başarılı olabiliyor. Bugün süratli bir rakibi yokken liderliği alıp gitmesini bekliyoruz. Ağır kilolu ciddi rakiplerine düzlükte rahatlıkla direnebilir. Alternatif banko olarak yazabiliriz. Küçük ve normal kupon yapanlar ilk altılıda bu ismi banko bırakabilirler. Geniş oynayanlar bu at bir ihtimal kötü koşarsa diye, üç numaralı We Are The Star, iki numaralı Gökhan Babam ve bir numaralı John Balejorn'u değerlendirebilirler. Dördüncü koşuda beş numaralı Özaydın bankomuz olacaktır. Arap atlarının şartlı iki mücadelesi elbette ilginç sonuçlara gebe olabilir fakat Özaydın çok farklı bir at. Çok kötü koşmadığı sürece kazanır da adını duyuruyor. Çok daha sert rakipleri de geride bırakabilecek güce sahip. Bu formu ile bir üst grupta koşsa bile tek yazılabilirdi. Biz burada geçilmesini beklemiyoruz. Umarız başına bir aksilik gelmez diyelim. Günün net bankosu olarak yazılabilir. Bankolar hakkındaki yorumlarımız bu şekildedir. Diğer yorumları WhatsApp üyelerimize gönderdik. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyip bilgi isteyebilirsiniz. İlk altılıda sağlam gördüğümüz koşular da var. Bankomuz kazandığı takdirde muhtemelen başarı sağlayacağız. Dün Şanlıurfa'da her iki altılıyı da kolayca bulmuştuk. Bugün Adana ve Antalya, yarın da İstanbul ve Şanlıurfa yorumlarımız ile seriyi devam ettirmek istiyoruz. Umarız sizlere daha faydalı olabiliriz. Herkese bol şans dileriz.